Seyyid Kutup. İslam'ın şehit düşünürü, davet ve dava adamı Seyyid Kutup, dokuz Ekim bin dokuz yüz altı yılında Mısır'ın Asyut şehrinde dünyaya geldi. Çocukluk yıllarında Mısır'ın İngiliz işgalinden kurtulması için mücadele eden El-Hizbul Vatani Teşkilatı'nın aktif üyesi olan babası İbrahim Kutub'un etkisinde kalan Seyyid, kişiliğini bu doğrultuda oluşturmuştur. altı yaşında başladığı eğitim hayatında öğretmenlerinin dikkatlerini hep üzerine çekmiştir. İlkokulu bitirdiğinde hafızlığını da tamamlamış olan Seyyid, eğitiminin devamı için Kahire'ye gitmiş, orta ve lise tahsilini Ezher'de tamamlamış, yüksek lisansı için Kahire Üniversitesi Darul Ulum Fakültesine kaydolmuştur. Öğrencilik yıllarında Kutub'un edebiyatçı kişiliğinin şekillenmesinde büyük rol oynayan, dönemin önde gelen fikir adamlarından Abbas Mahmud el-Akkad'la tanışır. Bu dönemde öğrenci hareketlerine katılmaktan da geri durmayan Kutup, hocası Abbas Mahmud el-Akkad ve çevresiyle edebi tartışmalara katılarak edebiyat dünyasında hızla yükselmeye başlar. bin dokuz yüz otuz üç yılına gelindiğinde eğitim gördüğü bu süreç sonunda fakültenin eğitim ve pedagoji bölümünden sertifika da alarak fakülteden birincilikle mezun olur Seyyid Kutup. Dikkatleri üzerine çeken Kutup, aynı yıl Mısır Maarif Vekaleti tarafından mezun olduğu fakülteye edebiyat öğretmeni olarak atanır. Öğretmenlik yıllarında dönemin önemli edipleriyle çeşitli çalışmalar yapan Kutup, Mısır'ın eğitim sistemindeki aksaklıkların giderilmesi için de eğitimde reform taslakları hazırlamıştır. Kendisinin cahiliye dönemim dediği sosyal ve kültürel çalışmalarla geçen bu yıllara, Filistin'de İngiltere'nin bir Yahudi devleti kurma çabasında olduğunu gözlemlemesi sonucu batılılaşma ve sömürgecilik tesiriyle yoğrulan İslam coğrafyasında edebiyattan daha ciddi ve daha köklü çözümler bulma gerekçesiyle son vermiş olur.
Seyyid Kutub'un tam anlamıyla manevi diriliş süreci bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Kur'an'a yönelmesiyle başlar. İlk yıllarda Kur'an'ın edebi yönünü ele alan makaleler yazar, bin dokuz yüz kırk beşte Kur'an'da Edebi Tasvir isimli eserini yayınlar. Seyyid Kutup bu eserinin giriş kısmına "Artık gerçekten Kur'an'ı buldum. Bu araştırma için çalışmalarımı bitirdiğimde, iç alemimde Kur'an'ın yeniden doğduğunu müşahede ettiğimi gördüm. Daha önce asla tanımadığım bir şekilde Kur'an'ı keşfettim" sözlerini yazarak kalbinin derinliklerinde hissettiklerini satırlara döker. Seyyid Kutup, yeniden diriliş olarak gördüğü bu yıllardaki birikimleri ve ortaya koyduğu eserlerle yirminci yüzyıl Müslümanlarının zihin dünyasına Kur'an neslinin tohumlarını ekmeye başlar. Kur'an nesli, onun en büyük hedefi ve hayaliydi. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Mısır Maarif Vekaleti'nce Amerika'ya Amerikan eğitim sistemini araştırıp etkilensin diye gönderilen Seyyid Kutup, Amerika'da İslam'a olan düşmanlığı görür. Onun burada hayat ve siyaset felsefesi gözlemlemeleri sonucu İslami konulara daha çok ağırlık vermesine vesile olur. Seyyid Kutup, Amerika'da oldukça ilginç bir olaya da şahit olur. Mısır'da Müslüman kardeşlerin lideri Hasan el-Benna'nın şehit edilme haberi, Amerikan basınında ve kamuoyunda büyük sevinçle karşılanır. Bu durum Seyyid Kutub'u oldukça şaşırtır. Mısır'daki bir oluşumun Amerika üzerinde bıraktığı bu etki, Kutub'un Müslüman kardeşlere karşı ilgisinin artmasına sebep olur. bin dokuz yüz elli birde Batı'nın etkisi altında kalsın diye Amerika'ya gönderilen Seyyid Kutup, döndüğünde hiç vakit kaybetmeden Müslüman kardeşler oluşumuna katılır. İşte bu intisap çağımızda ayet ve hadislerin ruhuyla heyecanlanabilen her şuurlu Müslümanın tanıdığı Seyyid Kutub'u ortaya çıkaran süreç olmuştur. Öyle ki kendisi de daha sonraki yıllarda bu katılım için "Ben bin dokuz yüz elli birde doğdum" der. Ülkesine batıdan etkilenmiş biri olarak değil de İslam'ı daha çok öne çıkaran bir Seyyid Kutup olarak dönmesi, onu Amerika'ya gönderenleri hiç de memnun etmez. Seyyid Kutup bu dönemde Mısır içinde ve dışında pek çok toplantı ve konferansa katıldı ve önemli sunumlar gerçekleştirdi. bin dokuz yüz elli iki Temmuz'unda Mısır'da yapılan askeri darbe sonunda aşırı sosyalist bir yönetime geçildi. on iki Mayıs bin dokuz yüz elli dörtte çıkarılan bir kanunla Mısır hükümeti, Müslüman Kardeşler Cemiyeti'nin on binlerce mensubunu zindanlara doldurdu.
Aynı yıl içinde Seyyid Kutup da tevkif edilmiş ve on beş yıl ağır kürek cezasına çarptırılmıştı. Hapiste korkunç işkencelere maruz kalan Kutup, zindanda bulunduğu süreç boyunca fikirlerini ve düşüncelerini söylemekten ve yazmaktan vazgeçmedi. Eserlerinin birçoğunu hapiste yazdığı gibi en büyük eseri olarak bilinen Fî Zilâlil Kur'an adlı tefsirinin son yarısını da cezaevinde tamamladı. Ömrünün bu en verimli yıllarında tefsirini tamamlamasının yanı sıra İstikbal İslam'ındır, Din Bu, İslam ve medeniyetin problemleri, İslami düşüncenin özellikleri, İslami tasavvurun dinamikleri, yoldaki işaretler gibi özellikle genç kuşakların elden ele dolaştırdığı en etkili eserlerini de kaleme almış oldu. Böylelikle Seyyid Kutup, hapiste bulunduğu süreçte de fikirlerini ve düşüncelerini dillendirmekten asla vazgeçmedi, geri adım atmadı ve Mısır'ın sosyalist lideri Cemal Abdülnasır karşısında asla taviz vermedi. Yoldaki İşaretler kitabı yayınlandığında, eserin Mısır'ı aşıp İslam dünyasına olumlu etkilerde bulunması, özellikle kitap içeriğindeki La ilahe illallah bir hayat nizamıdır makalesi, Mısır rejimini iyiden iyiye tedirgin etmişti. yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz altmış altıda Devlet Güvenlik Mahkemesi tarafından göstermelik bir şekilde yargılanan Seyyid Kutup hakkında idam kararı verilir. Kutup, karar tebliğ edilirken bu kararı tebessümle karşılayarak mahkemeyi hafife alır. Seyyid Kutup ziyaretine gelenlere, "Üzülmeyin, rüyamda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Beyaz bir at üzerindeydi. Sen üzerine düşeni yaptın, şehadetin kutlu olsun dedi" diyerek ömrünün bu en zor anında bile ihlas, samimiyet ve Allah'a bağlılığını göstermiş olur. İbretlik hayatının bu son koridorunda Mısır'ın çağdaş firavunu olarak tanıdığı Cemal Abdülnasır tarafından özür dilemesi halinde affedileceği teklifi kendisine sunulunca, tarihe geçen şu sözlerle cevap verir Seyyid Kutup. Eğer Allah'ın hükmüyle mahkum edilmişsem, Hakk'ın hükmüne razıyım. Eğer batıl kanunlarla mahkum olmuşsam, ondan çok daha üstün bir düşünceye sahip olduğum için batıldan ve münafıklardan merhamet dilemem. Allah'a şükürler olsun ki, tağutlarla on beş sene mücadele ettikten sonra bu noktaya ulaştım.
yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış altı gecesine gelindiğinde ise idama götürülmek için hücresine gelen cezaevi imamının kelime-i şehadet okumasını telkin etmesi üzerine Seyyid Kutup, kendisine hiç unutamayacağı şu cevabı verir. Ben bu kelimeden dolayı idam ediliyorum. Sense bu kelimeyi bana telkin etmekle ekmek yiyorsun. Düşünceleri ve eserleriyle dünyanın dört bir yanına ışık saçan ve İslam dünyasını aydınlatmaya devam eden Seyyid Kutup, yirminci yüzyılın firavunlarınca yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış altıda idam edilerek şehit edilmiştir. İslam dünyasının şehit mütefekkiri olarak anılan Seyyid Kutup, ümmet coğrafyasında yaşayan tüm Kur'an nesillerinin zihin dünyasında fikirleriyle yaşamaya devam etmektedir. Sakın Allah yolunda öldürülenlerin ölü olduklarını sanmayınız. Aksine onlar dipdiri olup Allah katında en güzel şekilde rızıklanıyorlar.